Geleneksel finansın en büyük isimlerinden J P Morgan, daha önce hiç yapılmamış bir şeyi yapmak için blok zinciri altyapısında bir dev olan Chainlink ile ortaklık kurdu. Eski usul bankacılık ile merkezi olmayan finansın, yani DeFi'nin yeni dünyası arasındaki boşluğu doldurdular. Ve dürüst olmak gerekirse bu oldukça büyük bir olay. İşte olanlar. Chainlink'in teknolojisini kullanan J P Morgan'ın Kinexys dijital ödeme platformu artık Ondo Finance'ın A B D hazine tokeni gibi tokenize edilmiş varlıklarla doğrudan işlem yapabiliyor. Gerçek dünya menkul kıymetlerinden bahsediyoruz, sadece kripto paralar değil. Bu, sarıcılar veya stabil coinlerle yapılan hantal bir geçici çözüm değil. Hayır, varlıklar kendi ana ağlarında kalıyor. Dolarlar bankanın raylarında kalıyor ve her şey gerçek zamanlı, güvenli bir şekilde yapılıyor. Peki, nasıl çalışıyor? Ondo Finance, tokenize edilmiş hazine fonunu kendi blok zincirinde kilitliyor. Aynı zamanda J P Morgan'ın sistemi kendi defterinde bir nakit ödemeyi sıralıyor. Chainlink'in sistemi daha sonra her şeyi kontrol ediyor. Eğer tokenler kilitliyse nakiti serbest bırakıyor ve ancak o zaman alıcı varlıklarını alıyor. Duraklama, manuel kontrol yok, gece boyunca işlem yok. Sadece otomatik programlanabilir finans yedi yirmi dört çalışıyor. Bu pilot çalışma, tokenize edilmiş varlıkların büyük lig kullanımı için hazır olduğunu kanıtlıyor ve sadece kriptoda değil. Gelecek mi? Tek bir tıklamayla blok zincirleri arasında euro ve hazine takas ettiğinizi hayal edin. Stabil coinlere gerek yok. J P Morgan ve Chainlink bize finansın geleceğinin nasıl görünebileceğini gösteriyor. Ve eğer bir kripto yatırımcısıysanız, bu gözlerinizi dört açmak isteyeceğiniz bir devrim.